Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere özellikle yavru köpek sahiplerinin sık karşılaştığı problemler ve bu problemlerin çözümleri konusunda bilgi vermek istiyorum. Şimdi en başta yavru köpek sahiplerinin en çok bize başvurduğu problemler ya da üstesinden gelemediği problemlerin başında tuvalet alışkanlığını edindirmek gerekiyor ki buna spesifik iki tane videomuz var. Tuvalet alışkanlığını nasıl edindireceğiniz ve tuvalet alışkanlığında yapılan hataları anlattığımız ki ilerleyen dönemlerde bunların geniş açılımlı yeni videolarını da ekleyeceğiz. Ama kısaca tuvalet alışkanlığını oluşturmada tabii ki aşı programı süresince özellikle sokağa çıkarttığımızda karşılaşabileceği ya da alabileceği hastalıklara karşı immünizasyonu, aşıları tamamlanmadan ev içerisinde muhafaza etmek zorundayız. Ya alanını sınırlı tutmak ya da bir odada tutmak. Bir kere en önemli noktalardan biri tuvalet alışkanlığında ya da bir yere yönlendirmek istiyorsak, istiyorsak ki aşı programı süresince evin içerisinde bunu yapmak zorundayız. Yani pet kullanacağız. Buna dikkat etmek gerekiyor. Alanını sınırlandırmak. Bu ister bir kafes olabilir, ister bir çit olabilir, ister bir oda olabilir. Doğru bir şekilde dizayn edilmesi. Ee, bir dörtgen şeklinde düşünürsek kafes ya da odayı, yakın taraflara yatak, yemek kabı, su kabı, oyuncaklar, karşı tarafa yani yattığı ve yemek yediği yerin zıt tarafına pet serdiğimiz takdirde zaten köpek içgüdüsel olarak yattığı ve yemek yediği yeri kirletmek istemeyecek ve o tarafa yönelecektir. Fakat aşı programı özellikle de karma aşıları tamamlanıp veterineriniz artık köpeğinizi dışarıya gönül rahatlığıyla çıkartabilirsiniz dediği andan itibaren çok önemli olan nokta sık dışarıya çıkartmak köpeğinizi. Çünkü pet bir konfor değil, kesinlikle pet kısa süreli kullanacağımız bir şey. Her köpeğin dışarıya tuvaletini yapması gerekiyor. Neden? Çünkü çiş ve kaka köpeklerde bir iletişim aracı. Bizlerdeki gibi çiş ve kaka değersiz ve kanalizasyona gidecek bir şey değil. Dolayısıyla köpeğin tuvaletini dışarıya yapması aslında bir sosyal medya yönetimi, bir sosyal interaksiyon türü. O yüzden sık dışarıya çıkartarak köpeğe dışarının güvenli bir yer olduğunu sık çıkartarak, tolerans geliştirmesini sağlayarak kafasına yerleştirip ondan sonra da güvenli ortamda rahatlıkla çiş kaka gibi ihtiyaçlarını görmesini sağlamak gerekiyor. Tabii ki tuvalet alışkanlığının oluşmasında çok önemli olan noktalardan bir tanesi de beslenme düzeni. Çok düzenli bir şekilde köpeğimizi beslemek, e, ekstra beslemelerden mümkün olduğunca kaçınmak ve ölçülü olmak, saatlere uymak oldukça önemli. İlk başlarda birazcık bunlara zaman harcamanız, vakit harcamanız ve dikkat etmeniz gerekebilir. Daha sonrasında köpeğiniz de bu durumlara karşı tolerans gelişecektir, geliştirecektir. Şunu hiçbir zaman unutmayacağız. Hep söylediğim şey, tuvalet alışkanlığı kesinlikle bir eğitim değil, bir yönlendirmedir. Çünkü tuvalet fizyolojik bir ihtiyaçtır, edimsel bir kurgu değildir. O yüzden doğru zamanda doğru yere göndermek. Yani tuvaleti gönderelim bir okula, orada öğrensin diyemezsiniz. Nasıl insan yavrusuna aile şunu demiyor, üç yaşında iki yaşında yazdıralım bir okula, orada tuvaletini öğrensin. Aile kendi içerisinde çözüyor bunu, öz bakımla bağlantılı. Hayvan sahiplerinin de tuvalet alışkanlığını ve yönlendirmesini kendilerinin kurgulaması gerekiyor. Bir diğer problem yavru köpek sahiplerinde yalnız kalma, yalnız kaldığı zaman ağlama. Şimdi bu çok önemli. Yavru köpek eve ilk geldiği andan itibaren, ki bununla ilgili de bir videomuz var. Bebek köpeğin ilk günü, yavru köpeğin ilk günü diye bir videomuz var. Orada bahsediyorum. Köpek eve geldiği zaman, geldiği günden itibaren ilk başta çok hevesli oluyorsunuz ve sürekli yirmi dört saatinizi köpekle geçirmek istiyorsunuz. Fakat hayvancağız bunu kafasında nasıl kurguluyor? Biz hep birlikteyiz şeklinde kurguluyor. Siz işte yıllık izin alıyorsunuz, on gün on beş gün evde duruyorsunuz. Ama izniniz bitiyor ve o yalnız kalması gereken günler geldiğinde ne oluyor? Köpek tabii ki şok geçiriyor. Bir anda terk edildiğini düşünüyor ve separatif anksiyete dediğimiz ayrılık hezeyanına bağlı olarak vokal reaksiyonlar geliştirebiliyor. Yani havlama, uluma, ağlama davranışları ya da hiperkinezi, sürekli hareketlilik ya da bir şeyleri parçalayıp e, hoşlanmayacağınız durumların şekillenmesi söz konusu olabiliyor. O yüzden köpeğinize gün içerisinde evde bile olsanız zaman zaman siz evdeyken bile sizden ayrı bir noktada kendi başına kalması yönünde egzersizler yapmalısınız. Bunu gerek çitlerle separe ederek, gerek kafes, gerek box, gerekse bir odayı kullanarak mutlaka kurgulamalısınız. Küçüklükten itibaren yalnız kaldığında ona bir peluş oyuncak, yaslanıp uyuyabileceği, kardeşi gibi hissedebileceği bir simülasyon oluşturmak, kemirebileceği, siz yalnız kaldığında oyalanabileceği kemirmelikler, gerçek doğal kemikle kemirmelikler sunmak oldukça önemli ve küçüklükten itibaren buna karşı alıştırma yapmalısınız ve tabii ki bu kurguları, özellikle bağımlılık davranışları ve separatif anksiyeteyi en çok tetikleyecek olan yatakta yatırma, masadan yemek verme gibi alışkanlıklardan uzak tutmanız oldukça önemli. Bir diğer bebeklik döneminde karşılaşılan problem de ne? Dışkı yeme. Bununla ilgili de bir videomuz var. Köpekler neden dışkı yer, neden kakasını yer?
Bunu anlattığımız bir video var. Bir kere temelde bu anneden gördükleri bir davranış. O videoyu izlediğinizde daha net, daha içerikli bir şekilde açıklıyorum ama anneden gördükleri bir davranışın devamlılığı şeklindedir. Dışkı yeme davranışı belli bir süre köpek buna eğilim gösterebilir. Bizim takip ederek dışkıyı hemen ortamdan uzaklaştırmamız bu dönemi kısaltır ama köpeğinizin dışkı yemesi çok anormal bir şey değil. Bizim için iğrenç ama köpek doğasında e, normal sayılabilecek davranışlardan biri, özellikle bebeklik döneminde. Bir de tabii ki sindirim sistemi çok kısa olduğu için bazı mamalar, bazı besinler sindirilmeden dışarı çıktığı için tekrar lezzet odağı olarak köpeğin geri dönmesi mümkün olabiliyor. Bunun haricinde tabii ki patolojik olayları saymıyorum. Pankreas enzim yetmezliği, aşırı paraziter enfestasyon, bir takım vitamin mineral yetmezlikleri gibi durumlarda köpekler dışkıya yönelebilir. Bunun haricinde tabii ki şu da konunun dışında, köpekler kedi dışkısına, çift tırnaklı hayvanların, tek tırnaklı hayvanların ve insan dışkısına yüksek seviyede ilgi gösterirler yeme yönünde. Bu e, köpek için yine e, doğal kabul edebileceğimiz davranışlardan bir tanesidir. Bizim için çok tiksindirici bir şey ama köpek dünyasında normal sayılabilecek şeylerden bir tanesi. Yine yavru köpek sahiplerinin diğer bir problemi, e, köpeklerini dışarıya çıkarttıklarında her şeyden korkan, ürken, çekinen bir köpek ve uyumsuz, sürekli sağa sola doğru seyirterek yürüyen bir köpekten bahsederler ve çok zor dışarıda onu zapt etmek ya da senkronize etmek diye bahsederler. Bunların simülasyonunun bebeklik döneminde aşı süreci bitmeden kayış, tasma gibi kısıtlayıcı objelere karşı bir alışkanlığı evde oluşturmak. Küçük göğüs tasmalarını takıp üstünde bir saat iki saat üstünde evin içerisinde onunla oyunlar oynayıp varlığını alıştırmak. Sonra kayışını takıp kayış yerde sürüklenirken oyunlar oynayıp kayışın varlığını alıştırmak. Sonra kayışı ucundan tutup küçük ödüller ve oyun esnasında onların varlığını tolere edebilecek pozisyona getirip sokak senaryosuna geçmek gerekiyor. Birdenbire hiç kayış tasma takmayıp hadi bakalım aşılar bitti küt tasma kayış dediğiniz anda köpek akut bir stresle karşı karşıya kalacaktır. Ama biz önceden bunları kurgularsak çok daha rahat adaptif algı geliştirecektir köpek. Tabii ki küçük ödüllerimizle bunları desteklememiz gerekir. Ayrıca aşı sürecinde daha önce söylediğim gibi kentsel dinamikleri realize etmesi yönünde köpeğimizi kucağımıza alarak yere koymayın. Evet, aşıları yok köpeğinizin, risk altında mı? Evet, ama kucağımızda olursa sıkıntı yok. Her gün köpeğinizi iki defa kucağınıza alın. Aşıları tamamlanmamış yavru köpeğinizi oturduğunuz sokak ya da mahallede on beş yirmi dakikalık geziler yapın. Bu esnada köpeğiniz gözlem yapsın. Motosiklet görsün, bisiklet görsün, insan görsün, çocuk görsün, araba görsün, sesleri duysun ki aşı programı bitip dışarıya çıktığında ben bu senaryolara aşinayım deyip uyumlanması çok daha kolay olsun.
Tamamen separe edip birdenbire üç dört aylıkken dışarıya çıkarttığınız köpeğiniz tabii ki doğal olarak her şeyden çekinecektir. Her şey dikkatini çekeceği için de son derece uyumsuz hareket edecektir. Bu son derece normal. Bir diğer olgu da yavru köpek sahiplerinin sözümü dinlemiyor, dediklerimi anlamıyor şikayetidir. Bunu tamamen şöyle ele almak gerekiyor. Karşımızdaki canlı birincisi tür dışı bir canlı, köpek. En başta bunu kabullenmemiz gerekiyor. Bir ikincisi bebek. Yani bilişsel algısı zayıf. Tıpkı insan yavrusunda olduğu gibi nasıl insan yavrusunda da bilişsel algının zayıf olduğu bir dönem var. İşte çocuğun eline veriyorsunuz, üç yaşındaki çocuğun eline pastel boyayı, gidip salonun duvarına resimler çiziyor. Bunu on beş yaşına geldiğinizde yapmıyorsunuz. Bilişsel algınız gelişiyor, süper egonuz gelişiyor. Köpekte de bazı öğretilerin oturması, olgunluk süreci, bir şeyleri anlayabilmesi zaman istiyor ve yardıma ihtiyaçları var. Biz kendi hayatımıza entegre etmeye çalıştığımız için köpekleri doğru kılavuzluk yapar, sabırlı olur, toleranslı davranırsanız onun bebek olduğunu bilerek hiç böyle e, üşenmeden küçük küçük kısa kısa ilgilenirseniz her şey zaman içerisinde köpeğinizin anlayabileceği bir hale gelecektir. Bol egzersiz ve oyuna ihtiyaçları olduğunu asla unutmamanız gerekir. Bir diğer problem de yavru köpeğin çok fazla ısırarak ilişki kurduğundan şikayetçi olması hayvan sahibinin. Bu da çok normal bir şey çünkü bebek köpeklerin tıpkı insanlarda olduğu gibi oral dönem dediğimiz bir dönemi var. Bir psikolojik faz bu. Her şeyi ağızla tanımaya çalıştığı ve ağız ayarını bilmediği, özellikle de anne ve kardeşlerden erken ayrılmış köpeklerde ısırmanın baskılanması davranışına çok fazla maruz kalmadıysa, anne tarafından öğreti yüklenmediyse sizin üstünüzde çok fazla deneyecektir. Bununla ilgili de bir videomuz var. Yavru köpekler neden ısırarak oynar diye. Burada da yine aynı şekilde toleranslı olmalısınız. Biliyorum köpek, yavru köpeğin süt dişleri çok sivri, korkunç can yakıyor. Evet, yavru köpek besleyenler mutlaka bir takım elinde, kolunda, bacağında çiziklerle dolaşmak zorunda kalıyorlar. Ama ne yapmalıyız? Bol oyun, mutlaka aracı obje kullanmak, bol egzersiz yaptırırsak bu durumu daha kısa sürede atlatırız ve bu kesinlikle normal bir kurgudur köpeklerde. Evet arkadaşlar, özellikle yavru köpeklerde bu bir süreç. Ee, yavru köpeklerle yaşadığınız problemler bir süreç, tıpkı insan yavrusunda olduğu gibi her zaman karşınızdaki canlının bebek olduğu ve bilişsel algısının zayıf olduğunu ve sizin kılavuzluğunuza yüksek seviyeye ihtiyaç duyduğunu unutmayın.